Hatırlamayı zorlaştıran unsurlar diyeceğiz arkadaşlar. Bir şeyleri neden bazen hatırlamakta zorlanıyoruz? Neler bizim bir şeyleri hatırlamamızı güçleştiriyor, zorlaştırıyor? Ee, bunlara bakacağız arkadaşlar. Bilgi işleme kuramcıları hatırlamayı zorlaştıran beş altı tane unsur tanımlıyorlar. Bunlardan ilki ket vurmayla işe başlayacağız arkadaşlar. Hatırlamayı zorlaştıran unsurlardan birincisi ket vurmadır arkadaşlar. Ki ket vurma şunu ifade eder. Bilgilerin birbiri üzerindeki bozucu etkisine ket vurma denir arkadaşlar. Bilgilerin birbiri üzerindeki bozucu etkisine ket vurma denir. Bu etki önceki bilginin sonraki bilgiyi bozması şeklinde ise ileriye ket vurma, sonraki bilginin önceki bilgiyi bozması şeklinde ise geriye ket vurma olarak nitelendirilir arkadaşlar. Bakın bazen iki bilgiden birinden dolayı ötekini hatırlamakta zorlanabiliyor birey. İşte arkadaşlar iki bilgiden birinden dolayı ötekini hatırlayamıyorsanız e bu sürece biz ket vurma deriz. Eğer ki arkadaşlar bakın bu bozucu etki, eğer ki bu bozucu etki ileriye dönükse, yani biz önceden öğrendiğimiz bir şeyden dolayı sonradan öğrendiğimiz bir şeyi hatırlayamıyorsak ileriye ket vurma söz konusudur. Ama bu etki geriye dönükse, yani biz sonradan öğrendiğimiz bir şeyden dolayı önceden öğrendiğimiz bir şeyi hatırlayamıyorsak geriye ket vurma söz konusu olur. Bakın arkadaşlar dikkat. Şimdi ket vurmada sırayla iki tane bilgi öğrenilir. Yani bakın ben geldim bir bilgi öğrendim. Daha sonra geldim ikinci bir bilgi daha öğrendim. Bakın arkadaşlar lütfen dikkat. <clears throat> Öğrenmemde herhangi bir zorluk var mı? Yok. Bak, bir bilgiyi öğrendim. Sonra geldim ikinci bir bilgiyi daha öğrendim. Öğrenmemde herhangi bir zorluk var mı? Yok. Olsaydı ne olurdu?
Yani ben bir bilgiyi öğrendim. İkinci bilgiyi öğrenmekte zorlansaydım olumsuz aktarma olurdu bak. Güzel. Bir bilgiyi öğrendim. İkinci bilgiyi öğrenmekte zorlansaydım buna biz olumsuz aktarma diyorduk. Bakın burada öğrenme ile ilgili hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Bir bilgi öğreniyorum. Sonra geliyorum ikinci bir bilgiyi daha öğreniyorum. Ama bunlardan bakın arkadaşlar. Birinden dolayı ötekini hatırlayamayacağım. Eğer ki ben arkadaşlar birinci bilgiden dolayı ikinci bilgiyi hatırlayamıyorsam ileriye ket vurma. İkinci bilgiden dolayı birinci bilgiyi hatırlayamıyorsam geriye ket vurma söz konusu olacak arkadaşlar. Sırayla iki tane bilgi öğreneceksin. Birinden dolayı ötekini hatırlayamayacaksın. Ne taraftakini hatırlamıyorsanız o tarafa ket vurmuş olursunuz bakın. Bir bilgi öğrendin. Sonra ikinci bilgi öğrendin. Birinciden dolayı ikinciyi hatırlayamıyorsan ileriye. İkinciden dolayı birinciyi hatırlayamıyorsan geriye ket vurma söz konusudur. Misal bakın diyelim ben. Sırayla iki tane şarkı öğreniyorum bak. Ee, misal geldim. Müslüm Baba'dan bir itirazım var öğrendim diyelim. Bildiniz mi? İtirazım var. Hayatın cilvesine, dertlerin cümlesine. Onu da bilmiyorsunuz değil mi? Onu da bilmiyorsunuz. Vallahi siz ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Vallahi ben sizi anlayamıyorum ya. İtirazım varı öğrendik diyelim. Biliyorsunuz. İyi hadi bakalım. Bravo. Bravo Özlem Hocam. İtirazım var öğrendiniz diyelim. Sonra geldim bir de isyanlardayım öğrendin diyelim misal. Bir de geldin isyanlardayım öğrendin. Gittiğin yollardan dönmedin geri. Yollara res çektim, isyanlardayım diyor Müslüm Baba. Bildiniz mi? Sonunda kırıldı sabrımın teli. Sana da res çektim, isyanlardayım, her şeye res çektim diyor bak baba. İtirazım var öğrendin, sonra isyanlardayım öğrendin diyelim. Misal isyanlardayımı söylemek istiyorum ama aklıma hep itirazım var geliyor. Bak bundan dolayı şunu hatırlayamıyorsam ileriye ket vurmuş olurum. Ama tersi olsa ben itirazım varı söylemek istiyorum, aklıma hep isyanlardayımın sözleri geliyor. Bundan dolayı bunu hatırlayamıyorsam bu sefer geriye ket vurma söz konusu oluyor arkadaşlar. İki tane bilgi öğreniyorsun. Birinden dolayı ötekini <coughs> hatırlayamıyorsun. Ne taraftakini hatırlayamıyorsan o tarafa ket vuruyorsun. Filmden sonra mı öğrendin Ayşegül Hocam bunları? Film daha bir hafta oldu piyasaya çıkalı.
Üç buçuk yaşımdan beri ben dinliyorum bunları. Üç buçuk yaşımdan beri dinliyorum ya. Olur Ahmet Hocam, niye olmaz? Bakın arkadaşlar, size daha önce de bir şey dedim. Bir kavramın eğer ki neyi içerdiğini anlıyorsanız, kafanıza takılan bir durum o kavramla açıklanır mı açıklanmaz mı bunu zaten çok net görürsünüz kendiniz. O yüzden lütfen çok örneklere takılmayın. Kavramın içeriğini algılamaya çalışacaksınız. Bakın ket vurmada. Diyorum ki iki tane bilgi öğreniyorum sırayla. Birinden dolayı ötekini hatırlayamıyorum. Şimdi bak Ahmet Hocam, iki tane bilgi öğreneceğim. Birinden dolayı ötekini hatırlayamayacağım. Ben bir telefon numarası öğrendim diyelim. Bak bir üç beş iki olsun. Sonra başka bir telefon numarası öğrendim. üç yedi altı beş olsun bak. Eğer ki ben şu numaradan dolayı şunu hatırlayamıyorsam e bu ileriye ket vurma olur. Veya şu numaradan dolayı şunu hatırlayamıyorsam bu geriye ket vurma olur. Çünkü bak ket vurmanın tanımı ne? Dikkat. İki tane bilgi öğreneceksin. Birinden dolayı ötekini hatırlayamayacaksın. Eğer ki birinciden dolayı ikinciyi hatırlayamıyorsan ileriye, ikinciden dolayı birinciyi hatırlayamıyorsan geriye ket vurma. Dolayısıyla eğer ki kastettiğin şey bak. İki tane telefon numarası öğrendim. Önce bir üç beş ikiyi öğrendim. Sonra üç yedi altı beşi öğrendim. Eğer ki ben bir üç beş iki aklıma geldiği için üç yedi altı beşi hatırlayamıyorsam e bak birinci bilgi ikinci bilgiyi bozmuş demektir. Bu ket vurma olur mu? Olur. Veya ben şu bilgiden dolayı şunu hatırlayamıyorsam e bir bilgi ötekini bozmuş. Ket vurma olur mu? Olur. Bu yüzden bakın lütfen şuna dikkat. Örneklere kesinlikle takılmayın. Kavramın içeriğini algılamaya gayret ederseniz gördüğünüz bir durum, aklınıza takılan bir mevzu, o kavramla açıklanır mı açıklanmaz mı çok net görebilirsiniz. Ama yalnızca bakın örnek üstünden mevzuları kafanıza oturtmaya çalıştığınızda farklı durumlarda sıkıntı yaşarsınız. Bu yüzden kavramın içeriğini anlarsanız olur mu olmaz mı zaten çok rahat görürsünüz bak. Mantık ne? İki tane bilgi öğreneceksin, birinden dolayı ötekini hatırlayamayacaksın bu. Ne taraftakini hatırlamıyorsanız da o tarafa ket vurursunuz arkadaşlar. Bakın misal Ö S Y M şöyle bir soru sordu bir sınavda. Diyordu ki arkadaşlar, üniversitede biyoloji bölümünde okuyan bir öğrenci bir derste bazı balık isimlerinin önce Latincelerini sonra İngilizcelerini öğrenir. Bir gün öğretmeni balık isimlerinin İngilizcelerini söylemesini ister ama öğrencinin aklına Latinceler geldiği için İngilizceleri bir türlü hatırlayamaz diyordu.
Öğrencinin yaşadığı bu durum hangi süreçle açıklanır diyor. Bakın arkadaşlar. Sırayla iki tane bilgi öğrenmiş. Bir, Latincelerini öğrenmiş birinci bilgi. Sonra İngilizcelerini öğrenmiş ikinci bilgi. Öğretmen İngilizcelerini istiyor ama aklına Latinceler geldiği için İngilizceleri hatırlayamıyor. O zaman birinci bilgiden dolayı ikinciyi hatırlayamamışsa buna biz ne diyeceğiz? İleriye ket vurma diyeceğiz arkadaşlar. Eğer ki tersi olsaydı bakın. Öğretmen Latinceleri sorsa da öğrencinin aklına İngilizceler geldiği için Latinceleri hatırlayamasaydı bu sefer geriye ket vurma derdik. Sırayla iki tane bilgi öğreneceksiniz. Ne taraftakini hatırlamıyorsanız o tarafa ket vurursunuz, unutmayın. Şimdi bakın arkadaşlar. Ket vurma e, soruları çok basittir aslında. Şimdi eğer ki bir soruda arkadaşlar sizden ket vurmayı istiyorlarsa şunu unutmayın ki iki tane bilgi arasındaki ilişki istiyorlar. Ket vurma bunu anlatıyor. Dolayısıyla bakın size sorularda böyle uzun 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 anlatır. Öyle uzun uzun soru metninde anlatır. Şöyle olmuş, şunu öğrenmiş, bunu öğrenmiş, şundan dolayı bunu hatırlayamamışlar. Bakın. Ket vurma sorusu iki tane bilgi arasındaki ilişki ister arkadaş. Dolayısıyla ne yapacaksınız? Gördüğünüz örnekteki bu bilgileri tespit edeceksiniz. Size der ki işte şundan dolayı şunu hatırlayamamış. Aha şu birinci bilgi diyeceksin. Aha bu da ikinci bilgi diyeceksin. Bilgilerin öğrenilme sırasını tespit edeceksin. Sonra da bak bakalım hangisi hatırlanmıyor. Eğer ki birinci hatırlanmıyorsa geriye, ikinci hatırlanmıyorsa ileriye ket vurmadır. Bilgilerin öğrenilme sırasını tespit edin. Ne taraftaki hatırlanmıyorsa o tarafa ket vurulduğunu unutmayın. Üçlü ket vurma diye bir şey olmaz İlknur Hocam. Ket vurma iki tane bilgi arasındaki ilişkiyi anlatır. Dolayısıyla üçlü ket vurma diye bir şey olmaz. Ama bak şöyle bir şey olabilir. Ee, size verdikleri örneklerde ikiden fazla bilgi olabilir işin içinde. Ama bakın dikkat. Kaç tane bilgi olursa olsun. İsterse otuz tane bilgi olsun. Sizden ket vurma istiyorlarsa bu bilgilerden iki tanesi arasındaki ilişki isterler. Bak. E dediğinde üçlüde iki tane bilgi var zaten İlknur Hocam. Bak şimdi. Yani şunu diyorsun, ben seni anladım. Ben seni anladım da yani üçlü ket vurma denmez ona. Üçlü ket vurma diye bir şey olmaz yani, mantıken olmaz. Ket vurma çünkü iki bilgi arasındaki ilişkidir. Ben senin demek istediğini anladım. Bak sen şunu diyorsun.
Mesela şu tarz şeyler. Diyelim bak bir kadının soy ismi A'ymış. Evlenmiş B olmuş. Sonra boşanmış tekrar A olmuş. Böyle şeyleri diyorsun değil mi? Doğru algıladım değil mi? Tamam. Şimdi bak kadının soy ismi A'ymış. Evlenmiş B olmuş. Boşanmış tekrar A olmuş. Boşandıktan sonra bu kadına soy ismi sorulduğunda A demesi gerekirken B diyorsa bu kadın ileriye mi ket vurdu, geriye mi ket vurdu? Geriye bu kadar basit. İşte bitti bak. İki tane bilgi var çünkü bak burada kaç tane bilgi var? İki tane bilgi var. Bak A var, B var. Doğru mu? İki tane bilgi var. Aha, birinci bilgi A, ikinci bilgi B. Şimdi kadın A demesi gereken yerde B diyorsa o zaman sonradan öğrendiği, önceden öğrendiğini, öğrendiğini bozmuş mu? Bozmuş. Geriye ket vurmadır. Bakın burada şunu yapmayacaksınız. Şunu yapmayın sakın. Şimdi boşandıktan sonraki süreci sorduğu için şu birinci bilgi, bu ikinci bilgi dersen dağılırsın. Şu sıfırıncı bilgi mi şu? Bakın sayma sayıları birle başlıyor. Dolayısıyla sıfır diye bir sayma sayısı yok. Bak bilgilerin öğrenilme sırasını tespit edeceğiz. İki tane bilgi var totalde. A var, B var. Hangisini önce hangisini sonra öğrenmiş? A'yı önce B'yi sonra öğrenmiş. Doğru mu? Dolayısıyla bak birinci bilgi bu, ikinci bilgi bu. Ama siz tutup da B'ye birinci, A'ya ikinci bilgi derseniz orada dağılırsınız zaten. İsterse otuz tane bilgi olsun bakın arkadaşlar böyle. Sizden bunlar arasında, bunlardan iki tanesi arasındaki ilişki ister. Yani bak şöyle olsun istiyorsa bak. Soy ismi A'ymış. Sonra evlenmiş B olmuş. Sonra boşanmış tekrar A olmuş. Başka biriyle evlenmiş C olmuş. Ondan da boşanmış yine A olmuş. Başka biriyle evlenmiş D olmuş. Bak bir sürü bilgi yazdım şimdi bak. Ket vurma istiyorlarsa sizden bunlardan iki tanesi arasındaki ilişki isterler. Eğer ki sizden bakın arkadaşlar böyle bir durumda sizden eğer A ile B arasında veya A ile herhangi birisi arasındaki ilişkiyi istiyorlarsa A'yı birinci bilgi, diğerini ikinci bilgi diye kabul edeceksin. Bak misal diyelim ki A ile C arasındaki ilişki istiyor benden. A birinci bilgi, B, C ikinci bilgi diyeceksin. Ama misal benden C ile D arasındaki ilişki isterse bak C ile D arasındaki ilişki istemiş diyelim. O zaman C'ye birinci bilgi, D'ye ikinci bilgi diyeceğim. İsterse otuz tane bilgi olsun arkadaşlar bakın. Demek istediğimi anladınız mı? Ket vurmada bu bilgilerden iki tanesi arasındaki ilişki esastır. Siz de bu iki tane bilginin öğrenilme sırasını tespit edeceksiniz. Bu iki tane bilginin öğrenilme sırasını tespit edin. E sonra da bakın bakalım hangisi hatırlanmıyor. Eğer ki birinci hatırlanmıyorsa bilin ki geriye ket vurmadır. Ama ikinci hatırlanmıyorsa bilin ki ileriye ket vurma söz konusudur arkadaşlar.